Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili akrep burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 20 Mayıs'a kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Kafasında tek sorusu olanlar buyurun yazın efendim. Tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Hemen yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma şöyle bir bakalım efendim. Evet sevgili akrepler. Sizin de bayağı bazılarınızın efendim küs olanların bazılarının bayağı bir sıkıntısı var. Bayağı sıkıntılı çıktı efendim. %20-25 civarınızda barış görüyorum sizin. 20 Mayıs'a kadar efendim %20-25 civarınız biraz azınlık ama efendim diğerleri de 20 Mayıs sonrasına sabırla sabırla barışı elde edecekler veya ayrılığa doğru gidecekler efendim. %20-25 civarı olanlar da efendim ilişkilerinde enerji bayağı bir yükselişe doğru gidiyor. Enerjiniz yükselişe, barışacak olanların enerjisi yükselişe doğru gidiyor. Bunlar karşı partnerleriniz, ilişki yükselişe doğru gidiyor efendim. Bakış açısı güzel yere doğru gidiyor. Partnerinizin bakış açısı güzel yere doğru gidiyor efendim. Fırsat yakalamak istiyor. Tekrar sizin gönlünüzü almak için fırsat yakalamak isteyen partnerleriniz var. Efendim maceraysa macera, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, gönlünüzü almak isteyen partnerleriniz var efendim. Alacaklar da rastlantı yapmak istiyorlar. Size bir alo diyebilirler, bir mesaj çekebilirler veya bir aracı gönderebilirler. Yolunuza çıkabilirler efendim. Bu şekil size sürprizler yapacak olan, barış elleri uzatacak olan partnerleriniz var efendim. Fırsat yakalamak isteyen partnerleriniz var. Bayağı fırsat kolluyorlar çünkü etkiniz altındalar. Sevgili akrepler sizi unutamıyorlar. Etkiniz altında oldukları için sizi unutamıyorlar. Sizden kopamıyorlar. İkinci veya üçüncü şahısları düşünemiyorlar açıkçası. Ben akrebi istiyorum diyor. Ben akrep erkeğini veya akrep bayanını istiyorum diyen partnerleriniz var efendim. Geçmiş hataları değerlendirenler var. Biz nerede hata yapıyoruz? Biz neden anlaşamıyoruz? Biz neden aynı yolu yürüyemiyoruz diye efendim geçmiş hataları değerlendirenler var. Kırık dökük olan partnerleriniz var. Şok içerisinde olanlar var. Size şok yaşatacak olanlar da var efendim. Bir şok yaşatabilirler. Kırık dökük vaziyetteler çünkü. Kaçış halinde olan partnerleriniz var. İşin içinden çıkamadığı için kaçış halinde. Kaçıyor resmen. Resmen kaçışa vermiş kendini. Tek başına mücadele veren partnerleriniz var. Mücadele halindeler. Bir şeyleri yoluna koymak istiyorlar. Gönlünüzü almak istiyorlar. Kendini ispatlamak isteyen partnerleriniz var efendim. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş olan partnerleriniz var. Yıkımlarda olanlar var efendim. Geçmiş defterleri kapatmak, yeni bir sayfa açmak isteyen partnerleriniz var. Efendim biraz öfkeli, kızgın olanlar var. Barışmak isteyenler var. Barış elleri uzatmak isteyenler var. Aranızdaki aşkı, sevgiyi tekrar büyütmek isteyenler var. Peki kesin olarak barışınız var mı? Evet var diyor. %25 veya bir sürprizli bir şekilde %30'unuzda barış meydana gelecek sevgili akrepler. Tekrar maceraya atılmak isteyebilirsiniz. Sevgililikse sevgililik, evlilikse evlilik efendim. Size manevi destek vermek isteyen partnerleriniz var. Bir çatı altında birleşebilirsiniz. Maceralara atılabilirsiniz sevgili efendim akrep burçları. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Tarottan tek soru 80 TL. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Bu fırsat kaçmaz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.